Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte adamların ayağına değil hayatına kaydığımız defans kariyerimizin 4. bölümüyle devam ediyoruz. Evet, videomuzun ilk maçına geldik. Bu B'ye karşı oynayacağız. Hakeme bakın, Baran'mış. Şimdi maçı ilk defa full oynayacağız. Bakalım pozisyon gelecek mi? Pozisyon gelmezse tekrardan önemli anlardan devam. Evet, şimdi adamların vuruşuyla başlayacak. Kendi stadımızdayız.
Burası bizim mahalle.
Rakip forvetlere geçit vermeyeceğiz. Şöyle normal defanslar hep maçta ne yapar? Şöyle sağ sola pas atar. Ver bakayım. Şöyle pas verdim. Paslaşıyoruz. Şimdi korner oldu. Hocam bekleyin beni. Merih Demiral gibi kafayı koyacağım. Şimdi şuraya at lan. Vurdum. Hocam kaleci aldı. Dur lan, top bende. Verdim buraya pası. Hocam arkadan ittirdi ama beni. Şimdi ben defansa koşarım. Gel lan buraya. Nasıl koşuyorum bak. Jordan. Michael Jordan mı bu? Hop. Oğlum ben adamın yanındayım sandım. <laughs> Of hocam, Jordan çok güzel geçti. Jordan gel lan buraya. Hop. Jordan. Lan hocam. Adamdan aldım, şerefsiz. Yıkılmadı. Yine aldı topu adam. Adamlar köşe vuruşu kullanacak. Ben tam ortada bekliyorum. Top kime gitti? Ön direğe. Lan. Aferin bizim kaleci. Şimdi bir korner daha geldi. Bakalım. Yine ön direk. Tut lan. Aferin kaleci. Sen şimdi hemen şöyle bana oyna. Sana verdim hadi. Yine bir korner kazandık. Aç lan ortayı, ben vururum kafayı. Açtın. Vurdum. Ulan adam benden nasıl önce vuruyor?
Dayı bu ne ama?
İndirdin, tamam. Şimdi top bende. Şuraya verdim. Pas istiyorum ama bana vermiyorlar. Ver lan pası. Hop. Hocam kamera çok yakınlaştı. Şurayı gördüm. Çok güzel. Vur lan kaleye. Aferin. 1-0 öndeyiz. Dakika 31'de golü atmışız. Honorat. Geliyorlar şimdi. Ortayı açarsa sıkıntı. Açtı mı? Açamadı. Lan dur, adamın önü bomboş kaldı. Aldım mı? Alamadım. Adamlar soldan geliyorlar. Manu Kone. Honorat. Allah'tan bizimkiye girdi araya. Aferin. İlk yarı bitti. Hemen ikinci yarı. Evet, şimdi ikinci yarıya geldik. Bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Şimdi top adamlarda bak. Orta sahadalar. Topu kaptırdık yanlışlıkla. Jordan da yine. Jordan şimdi verdi. Honorat. Orta açarsa sıkıntı. Allah'tan bizimki vurdu kafayı. Hocam ne yapıyorsun lan? Adamın önüne pas attı az daha.
Sen adam mısın ya?
Şuraya verdim. Sen de bir daha oyna. Hocam adam nasıl aldı onu da benden? Lan ne oluyor? Allah'tan bak son anda girdi araya. Şimdi bak adamlar yine soldan koşuyorlar. Honorat. Oğlum bir adam akıllı bir pozisyon gelmedi adamlardan ya. Lan dur, adam geldi. Vurdum kafayı. Helal. Hocam şimdi koşuyorum. Gördüm seni. Hadi lan. Sen de gördün. Geri oyna. Atamadı bak. Dingile bak ya. Evet bak şimdi ben şu lavuğu tutuyorum. Oğlum ittirme lan beni. Oğlum kafanı kırarım ha.
Lan oğlum yana kaçsana.
Hop adam indirdi mi? İndiremedi. Top bende. Şuraya verdim. Bizimkiler güzel geldi. Ver lan bana pası. Lan ver. Vurdum lan kaleye. Hocam adam kurtardı ya. At lan ortayı. Şimdi bak kornerde at bana. Bana gelmedi. Bak şimdi çok fena geldik. Ver buraya. Hop. Hocam ben de verdim. Adama verdim yanlışlıkla. Koşun. Ve 1-0 kazandık hocam. Evet şimdiki rakibimiz zorlu rakip Bayern Münih'e karşı oynayacağız. Bu maçı da full oynayacağım çünkü bunlardan pozisyon bekliyorum. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi mavi formalarımızı giymişiz. Adamların vuruşuyla başlayacak. Adamların stadındayız. Bak çok güzel geldik şimdi sağdan. Ver lan pası bana. Lan ver. Heh verdin. Ben de verdim. Campbell. Vur lan kaleye. Attı golü bak. Helal.
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Buradan oynuyor. Bitti, anladın benim için.
Aynen öyle.
Ben
Lan offside'miş. Allah belanı ya. Attı pası hocam. Musiala. Beni de geçtiler. Ulan Allah belanı versin. Kaleci açıl kaleci. Yattın. Aşırtma attı.
Hay anasını satayım ya.
Oğlum defansı niye o kadar boş bırakıyorsunuz ya? İki hata çıkalım dedik, hemen golü yedik. Şimdi versen buraya. Carvalho al koçum. Buraya verebilirsin. Yukarıyı gördüm. Hocam soldan geliyorlar. Adamın önüne güzel top geldi. Sane. Sane bak sen bendesin oğlum. Hocam adam beni de geçti. Geçti mi? Helal lan. Hocam adamlar yine soldan geliyorlar. İçeriye orta açabilir. Mazrui. Aldım mı onu? Alamadı. Sane. Hocam Allah'tan aldılar, aferin. Ve ilk yarı bitti. 1-0 gerideyiz. Evet şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Ver hemen pası bana. Buradayım. Al lan sen topu. Ulan Kane'in kafasından vurdum. Ne oluyor hocam? Faul. Şöyle atıyorum ileri. Al bakalım. Şimdi adamlar topu aldı. Soldan geliyorlar. Mazrui güzel yere verdi bak. Sane. Bak bu Sane çok tehlikeli. Geldiler soldan. Orta açarsa ben de. Ne oluyor lan? Verdi pasını Musiala. Vurabilir. Vurmadı, Allah'tan bizimki girdi araya. Ulan hayvan gibi koşuyorum lan. Çekil lan. Forvetlerden daha hızlı koşuyorum. Ver bana. Hop kaleye vurdum. Hocam. Golümü de atarım böyle. Asker selamını da verdi. Şimdi bak Koman top önünde. Koman. Oğlum adam gidiyor. Diğer adam gidiyor. Oğlum dalın lan. Hop. Lan golü yedik. Benim hatam varsa yorumlara yazın. At buraya. Carvajal. İndirdin. Ben de attım buraya. Hocam adam gitti. Adam kötü yere. İndir lan buraya. Vurdum lan kaleye. Hocam Neuer'in üstüne. İndir. İndiremedi. Hocam top bende. Hocam 3 kişi dalıyorlar. Adama kafayı koydum. Zidane'ın kafayı vurması gibi. At buraya.
Gördüm seni. Hadi lan Olmo. Atamadı lan. Çok güzel gelmişti. Korner hocam. Ben buna kafayı vururum. Aç ortayı. Ya bunlar da orta açamıyor ya. Hocam top şimdi adamlarda. Kane verdi oraya. Coman. Ben defansa koşuyorum. Verdi. Hocam aferin lan. Hadi lan 90+1 bitti maç. Son bir atak. At lan buraya. Hocam burada biter mi ya? Bak ne güzel koşuyordum.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Evet, şimdiki rakibimiz Bochum. Ben bunlarda önemli anları oynayacağım. Çünkü bunlardan pozisyon falan gelmez. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi adamların vuruşuyla başlayacak. Adamları stadındayız. Şimdi dakikalar 9. Bak benim solumdaki adam topla koşuyor. Ben de onun yanında koşuyorum. Oğlum. Bakayım. Hocam alamadım. Ben kaymıştım oysa ki. Ne oluyor? Ezeli. Elezi'ymiş lan. <laughs> Ezel diye okudum.
Kerem Bey, biz
Ezel mi?
Şimdi top bizimkilerde. Bak yine benim şu yanımdaki adam koşuyor. Oğlum gel lan sen buraya. Bizimkini çalımlarsa sıkıntı. Çalımlayabildi mi? Çalımlayamadı. Hocam soldan güzel geliyorlar. Güzel yere verdi. Bizimki araya girdi Allah'tan. Evet, şimdi top benim önüme geliyor gibi. Bakayım geliyor mu? Alacaklar o top benden. Alamadılar. Hop. Oğlum koşsanız alan ileriye. Seni gördüm çocuk adam. Görememişim. Kaptı yine. Şuraya verdim. Lan top geçmiyor lan. Şimdi dakika 77, 1-0 öndeyiz. Bak yine bu adam koşuyor hocam. Bu adama niye sürekli bu toplar bu adama geliyor? Oğlum senin var ya hayatına kayarım. Kayamadım. Bu maç bitti. Valla bokum gibi maçtı ya. Evet, şimdiki rakibimiz Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'a karşı 1-1 berabere kalmışız. Şimdi rövanş oynayacağız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Full oynayacağız bunu. Evet, şimdi top bizimkilerde, bizim stadımızdayız. İnşallah bunları yenip son 16'dan çeyrek finale çıkacağız. Hop, adama güzel pas verdiler. Osimhen. Osimhen beni geçti. Böyle olmaması gerekiyordu. Aldı. Tamam. Osimhen'miş lan bu. Çekil lan peşimden. Hocam kaptıracak. Kaptırdı bir de. Lan adamın önü boş kaldı. Bak bizim bu dingil yüzünden golü yedik hocam.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Şimdi top bende. Şurayı gördüm. Hocam ayağıma kaydılar. Osimhen. Şimdi Williams Junior ne biçim koşuyor. Adamda ciğer yok. Lan. Kale boş. Lan Campbell ver buraya. Tamam, çok güzel koşuyorum. Seni gördüm. Koş lan. Offside yoktur umarım. Ver içeri pası. Vur lan. Ulan dingile bak ya. Şimdi top adamlarda, soldan geliyorlar. Osimhen bende. Anthony. Oğlum tutun lan onu. Oğlum çok sıkıntılı. İçeriye orta açarsa sıkıntı. Adam aldı topu, vuracak kaleye. Lan. Lan adamın önünde kaldı. Allah belanı, onu da yedik.
Evet, çok kötü başladık. 2 tane gol yedik şimdiden. Elenmememiz lazım. Hemen 2 tane gol atacak şimdi bizimkiler. Bana verdi. İlk yarı bitti oğlum. Ne ara bitti lan? Daha yeni başlamıştık. Şimdi ikinci yarıya adamların vuruşuyla başlayacak. Hocam defansta geçirmeyeceğim bu saatten sonra. Bizimkiler gol atsın ama. Aldın mı? Alamadın. Hop. Helal, aldık topu. Hocam nasıl daha iyi zamanlama? Ne güzel yaptım işte. Osimhen de şimdi top ortaya açabilir. Kimse orta açmıyor. Dediğim anda adam ortaya açıyordu, kaptırdı. Top bende şimdi. Lan dur lan. Hayvan gibi koşuyorlar. Verdim buraya. Çok güzel verdi. Antony bizim adam dışarı attı ya. Ben de öyle kaymıştım. Belki pas atarsa alırım diye. Hocam adamlar çok güzel geldi. Bruno Fernandes hocam.
Ne oluyor lan?
Lan.
Lan ne oluyor lan?
Allah belan lan. <laughs> Göğsümü siper ettim. Dalot. Ne oluyor lan? Allah belanı bak. Adamlara bak. Şu saçına tükürdüğüm ne yapıyor orada ya? Ve Şampiyonlar Ligi'nden eleniyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz Darmstadt diye bir takım. Hoca bizi kaleciyi değiştirmiş bak. Az önce adam kaç gol yedi? <laughs> Adam takımdan kovmuş resmen. Önemli anları oynayacağız. Bu takımda dandik. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Kendi stadımızdayız yine. Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Şanssız bir mağlubiyet aldık. Şimdi adamlar soldan geliyorlar. İçerideyim. İçeride ma.
Ne? İçeride mi?
Hocam ne yapıyorlar? Adam güzel geldi. Aldı mı bizim Lens? Aldı. Bak pası verebilir. Vermedi. Lan dur. Hocam. Lan bana çarpmadı mı top?
Ama oha ya!
Evet, şimdi dakika 62 köşe vuruşu kazanmışız. Ben açıyorum. Şöyle açtım ileriye. Vurursunuz artık kafayı. Bakayım. Vuramadılar. Şimdi dakikalar 71, 1-1 olmuş. Bak şu adam sağdan geliyor. Hocam şu sağdaki adam onu tutar herhalde. Mehlem. Aldı mı? Lan adama çarptı, adamda kaldı top. Verme pası. Aferin. Ve 2-1 kazandık bunları da. Evet, şimdiki rakibimiz Köln. Hemen önemli anları oynatacağız ve maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Adamların stadındayız. Çok güzel bir saatte maç oynayacağız. Şimdi dakikalar 22, top benim önüme geliyor gibi. Hocam şöyle bir koşayım. Hop, sana attım emmoğlu. Sen koşarsın oradan. Ver lan buraya. Bak Martel'e kaptırdı bizim dingil. Şimdi dakikalar 41, Kocaeli'ye selam. Adamlar sağdan geliyorlar. Verdi Vargas. Oğlum bu voleybolcu değil miydi? Burada ne işi var? Hocam adama geçti top. Lan top bende. Lan az daha kendi kaleme atıyordum. Lan atıyordum. Lan. <laughs> Bizim defans boşta kalmış.
Kardeşim hiç telaş yapma.
Sakin olun. Lan yattım. Kalenin önüne öyle uzanayım dedim. Şut gelirse. 1-0 kazandık Allah'tan. Evet, şimdiki rakibimiz kupa maçında Bayern Münih'e karşı oynayacağız. Oğlum bu adamlarla kaç tane maç yaptık. Ben yoruldum, onlar yorulmadı.
Abicim beni bir bırak.
Hemen şimdi maçımıza geçiyoruz. Bu maçı da full oynayacağız. Evet, şimdi bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Tekrardan kendi stadımıza gelmişiz. Ver bana pası. Şimdi verdi pası. Verdim pasımı. Hop şuraya verdim. Adam aldı. Ver pası. Vermedi. <laughs> Bak bana verebilirsin. Sağ ol. Ben de şuraya verdim.
O da kaptırdı. Aferin sana. Musiala. Allah'tan geçmedi. Geçse sıkıntı olabilir. Hocam ben onun ayağına bir şöyle bir kaysam. Kim mi? Of hocam.
Yaptık. Biz yapıyoruz.
Adamın beşiğinden kaydım lan. Güzel verdi. Kane. Kane kaydım. Gereksiz.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsun?
Top adamlarda Kimi orta açabilir. Aldı mı? Hendrix. Kimi herkes yere düşürüyor lan. Geri dön lan. Geri dön. Hocam korner. Değilmiş. Koşun. Verdi Musiala. Musiala. O da verdi Sane. Sane bak, şerefsiz Sane bizi yenmişlerdi lig maçında. Kaleci aferin. Gaza gelme lan dingil. Bir tane şut kurtardı bu da. Kane nereye gideceksin? Kane yürü git lan buradan. Kane'in önünden aldım topu. Şimdi adamlar ortadan geliyor bak. Musiala verdi sola pasını. Sane. Çok tehlikeli. Hocam kaleciye aferin. Lan ben nereye gidiyorum?
Oo.
Evet şimdi ikinci yarıya adamların vuruşuyla başlayacak. Kupa yarı finaldeyiz. Bunları size şimdi söylemem biraz yanlış oldu ama olsun. Geç olsun güç olmasın. Sane'nin önüne gelmiş. Şimdi 1-0 olacak gibi. Hadi lan al onu. Aferin Orban. Adamlar köşe vuruşu kazandı. Pasla oynamayacak muhtemelen. Kim vuruyor? Adam vurdu. Ulan kaleciye bak be. Verdi bana. Xavi. Hocam. Allah belanı.
Hay ananın amına koyayım ya.
Yüzüm yere yapıştı lan. Hadi lan. Mazraoui. Mazraoui verdi. Kane. Aldım mı? Allah belanı. Adamın ayağına çarptım. Orban. Oh. Çok korktum bir an. Hocam adam bana pas attı. Kane'i yere yatırdım. Sane'de top. Lan çekilin lan, koşmam lazım. Lan yapma. Musiala yapma. Helal lan kaleci. Verdi pası. Kim o? Hocam. Dışarı gitti. Adam az daha atıyordu bak. Kane. Yukarıya verdi. Gnabry. Kim bu? Müller. O da sola verdi. Kim mi? Hocam adam golü de attı ya. Hocam 2'yi yemeyelim bari. Ha, helal. Top bende kalmış hocam. Yere düştüm.
Kardeşim siz ne istiyorsunuz?
Kaybettik ya. Kupadan da elendik. Bu defans dosta korku, düşmana güven veriyor adeta. Evet şimdi aktivitelere geldik. Turnuva maçında yenilgi diyor. Kendi yolumuza bakmalıyız dedim. Beni kupa ilgilendirmez dedim. Bir de puan durumu bu şekilde. Ligde çok iyiyiz ama kupalarda hep eleniyoruz yani. 68 puanla birinciyiz. Bayern Münih 57 puanda. Muhtemelen biz şampiyon oluruz. Evet videomuz sonuna gelmekteyim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer video muhtemelen sezonu sonlandıracağız. 7 tane maç falan kalmış. Yani diğer videoda sezon bitiyor. Diğer FC 24 serilerimizi kesinlikle izlemeyi unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.